Canım arkadaşlarım merhabalar. Şimdi bugün özellikle geceleri kullanacağımız, gece biz uyurken yağ yakımına muhteşem şekilde destek olacak, zayıflama sürecinde en büyük yardımcımız haline gelecek bir kürle sizlerle birlikteyim. Bunu birkaç gündür Instagram'da gösteriyorum. Çok fazla sayıda tarif soruluyor. Tarif çok ama çok basit. Yeter ki düzenli kullanın canım arkadaşlarım. Tarife hemen geçeceğim ama beni desteklemek için videomu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kürü ilk defa bundan bir 5-6 yıl önce, belki daha fazla, Instagram'da görmüştüm arkadaşlar. Bir orada hanım vardı, işte çok güzel şekilde kilo verdiğini anlatıyordu. Aspir yağı gibi bir yağdan bahsetmişti. Ben o döneme kadar hiçbir şekilde aspir yağını ne kullanmıştım, ne görmüştüm, ne tadını biliyordum. Çok merak ettim. Ben de bu konularla çok ilgili olduğum için ilk defa aspir yağını işte bundan bir 6-7 yıl önce dediğim gibi aldım. Bu kürde elma sirkesiyle aspir yağı birlikte kullanılıyordu. Ben daha öncesinden elma sirkesini de açıkçası çok fazla kullanmıyordum, ne yalan söyleyeyim. Ama ne zaman işte bu zayıflama konularına, bu sağlıklı beslenme konularıyla çok yakından ilgilenmeye başladım, o zaman elma sirkesi ve aspir yağı hayatıma girdi. Özellikle göbek bölgesindeki yağların daha hızlı bir şekilde eritilmesi, vücutta birikmiş olan toksinlerin atılması, ellerdeki ayaklardaki şişkinliklerin gitmesi konusunda ciddi anlamda çok faydalı. Bir yemek kaşığı elma sirkemi hemen böyle bir orta boy bardağım 300 milim ancadır. Onun içerisine koydum. Şimdi burada aspir yağım var. Bütün aktarlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Çevrenizde vardır. İnternette bulabilirsiniz aspir yağını. Her yerde bulabileceğiniz bir yağ. Zaten artık kullanımı oldukça yaygın. Bir tatlı kaşığı da aspir yağımı bardağımın içerisine alıyorum. Ve önemli bir husus var burada. Ilık su kullanacağız arkadaşlarım. Ilık su yağın çözünürlüğünü çok daha iyi bir şekilde sağlayacağı için ılık su kullanarak hemen bir su bardağının tamamını dolduracağız. Bir güzel karıştırıp, yağ biliyorsunuz suyun içine zaten geçmiyor ama yine de siz şöyle bir güzel karıştırırsanız daha çözünmüş bir halde olabiliyor. Ve sonrasında hemen bunu içiyoruz. Yatmadan bir yarım saat, bir saat, hatta 1,5 saat önce olursa çok daha kaliteli bir bundan verim alırız. Bunu içiyoruz ve o gece aspir yağlı sirkeli su bizim vücudumuzda çok güzel bir şekilde çalışarak yağlarımızın yakılmasına son derece katkı sağlıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Düzenli kullanılan her kür zayıflama yolunda bize çok ama çok yardımcı olur. Allah'a emanet olun.